Enerji verimliliği nedir? Enerjiyi ürettiğimiz kadar nasıl harcadığımız da bir o kadar önemlidir. Sonuçta harcanmayan enerji aslında hiç üretilmemiş olur. O zaman enerjiyi akıllıca kullanmalıyız. Mesela televizyonu izlemediğimiz zamanlar kapatabilir, odamızdan çıkarken ışıkları söndürebiliriz. Güneşli bir günde perdeleri açarak doğal ışıktan faydalanabiliriz. Eski ampulleri daha az elektrik tüketen tasarruflu ampullerle değiştirirsek daha az enerji harcarız. Ayrıca telefonlarımızın şarj adaptörleri biz onları kullanmasak bile takılı oldukları sürece elektrik harcamaya devam eder. İşimiz bittikten sonra prizden çıkartmayı lütfen unutmayalım. Buzdolabının kapısını açık bırakmak ve içerisine çok sıcak bir yemek koymak da doğru değildir. Dolabın soğuması için daha çok enerji harcamasına sebep olur. Kağıtların üretimi sırasında elektrik harcandığını bildiğimiz için sayfaların iki tarafını da kullanmalıyız. Evlerimizde kullandığımız su ise çok değerlidir. Musluklarımızdan akabilmesi için de enerji gerektirir. Biraz tasarruf yapabilmek için kısa duşlar almalı, dişlerimizi fırçalarken boşa su akıtmamalıyız. Çamaşır makinelerimizi 30 dereceye ayarlamak ve çamaşırları kurutma makinesi yerine asarak kurutmak enerji harcamalarımızı da azaltır. Enerjiyi verimli kullanarak doğayı koruyabileceğiniz gibi tüketirken bilinçli davranarak ailenizin harcamalarını da azaltabilirsiniz.